Yeni bir videodan hepinize günaydın, kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Bugün e, malum kış aylarındayız ve başımızda korona gibi bir e, bela var. Ve öksürüğümüz çok fazla, geniz akıntımız çok fazla. E, çocuklarda olsun, yetişkinlerde olsun bu problemi çok sık yaşıyoruz, çok sık duyuyoruz. Ben e, Covid geçirdiğim zaman yaptığım bir kür vardı. Ve oğluma da aynı şekilde içiriyorum. Arada böyle bir şikayetim olmasa da bu kürü yapıp tüketiyorum. Çünkü içinde herhangi bir kimyasal madde yok. Dışarıdan herhangi bir katkı maddesi yok. Sadece e, sarımsak, süt, zencefil ve zerdeçal var içinde. Biliyorsunuz ki sarımsak güçlü bir e, antioksidan özelliğe sahip. E, eski zamanlarda her derde deva diyorlardı ya. Aynı şekilde sarımsak, süt, zencefil ve zerdeçaldan harika bir kür yapacağım size. Bunu mutlaka yedi gün boyunca tüketmeniz lazım. Eğer ben baharat kullanamıyorum, zencefil ve zerdeçal içemiyorum derseniz sadece sarımsak ve sütü de yapmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bize bir bardak süt, iki diş sarımsak, şöyle çay kaşığının ucuyla gösterdiğim gibi zerdeçal, yine aynı şekilde çay kaşığının ucuyla zencefil. Tabi zencefil ve zerdeçalı kullanmak istemiyorsanız koymayabilirsiniz ama ikisinin de bağışıklık sistemine olan faydasını e, biliyorsunuzdur. Mutlaka okumuşsunuzdur, dinlemişsiniz bir yerlerde. E, kullanırsanız, içebilirseniz, tüketebilirseniz çok daha e, iyi olacaktır. İki diş sarımsağımızı rendelememiz lazım. Rendeledikten sonra kaşıkla ezerek iyice suyunu çıkarmamız lazım arkadaşlar. Eğer sizin evinizde havan varsa bu işlemi havanla yapmanız daha iyi olacaktır. Sütümüz ısınana kadar biz ne demiştik? Sarımsakların suyunu çıkarmamız lazım. Rendelediğimiz zaman diri diri duruyor ya. O dirilik gitsin, şu özü çıksın diye kaşıkla iyice ezelim. Dediğim gibi sizin evinizde havan varsa siz bu işlemi havanla yapabilirsiniz. Sarımsakların iyice suyunu çıkaralım arkadaşlar. Özü çıksın. Şöyle sütümüzü kaynattık arkadaşlar. Bardağımıza koyuyoruz.
Üzerine sarımsağımızı sıcakken koymamız lazım ki iyice süte özü geçsin, birbirine karışsın. Dediğim gibi zencefil ve zerdeçalla aranız iyiyse şöyle çay kaşığının ucuyla zerdeçal, yine, yine aynı şekilde çay kaşığının ucuyla zencefili koyup güzelce karıştırıyoruz. Zaten altın süt olarak da geçiyor bu. Arkadaşlar bunun ağzını kapatarak şu şekilde birkaç dakika demlenmesini bekleyebilirsiniz. E, bu kürü yedi gün boyunca kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kuru öksürüğü olanları geçirecektir. Eğer ki balgamlı öksürüğünüz varsa ilk iki gün veya üç gün balgamınız artabilir. E, bunun sebebi de e, söktürüyor olması. Eğer e, yedi gün boyunca yaparsanız e, inşallah Allah'ın izniyle e, öksürüğünüz ve balgamınızda azalma göreceksiniz. Hatta tamamen geçen arkadaşlarım da olmuştu bu kür yardımıyla. Dediğim gibi ben kendime de kullanıyorum. Eğer çocuklarınızın bitki çayıyla böyle e, içeceklerle arası iyiyse çay bardağının yarısı olacak şekilde hazırladığınız sütten, altın, e, altın süt diyoruz biz buna. Altın sütten çocuğunuza da içirebilirsiniz. Zencefil ve zerdeçal koymak zorunda değilsiniz. Önemli olan sarımsak ve e, süt kürünü yapmış olmanız. Ama dediğim gibi zencefil ve zerdeçalın vücuda olan faydalarından dolayı güçlü antioksidan olmasından e, sebebiyle koyarsanız çok daha e, iyi etkisini görürsünüz. Birkaç dakika e, ılıdıktan sonra altın sütümüzü tüketebiliriz arkadaşlar. E, ne diyoruz? Tarif bizden, şifa Allah'tan. Hepinize kucak dolusu sevgiler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açarak aşağıda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.